Merhabalar çocuklar. Bugün hayat bilgisinde yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuzun adı geri dönüşüm. Geri dönüşüm bizim günlük hayatımızda çok fazla yer eden çok önemli bir konu. Hepimiz mesela şurada görmüş olduğunuz e, kutuları günlük hayatınızda, marketlerde e, ya da nerede olabilir? Sokakların kenarlarında bir şekilde görüyorsunuz. Çocuklar, peki bunlar nelerdir? Geri dönüşüm kutusu. Daha önce bunu annenize ya da babanıza sorduğunuz zaman bu cevabı almış olabilirsiniz. Peki geri dönüşüm nedir çocuklar? Daha önce hiç bunu düşündünüz mü? Çocuklar, geri dönüşüm bazı atıkların işlenerek, tekrar işlenerek yeniden değerlendirilmesidir. Yani mesela kağıt, plastik, cam, metal gibi atıklar bazen birden daha fazla kez kullanılabiliyor. Hatta çoğu kez birden daha fazla kez kullanılabiliyor. Ee, çevreye zarar vermemek adına onlar görmüş olduğunuz bu tür kutular atılınca tekrar değerlendiriliyor ve biz de bu sayede çevreye daha az zarar vermiş oluyoruz. Şimdi buradaki yazımızı okuyalım. Ne diyor bize? Kağıt, plastik, cam, metal gibi atıkların fabrikalarda işlenerek yeniden kullanılmasına, yeniden kullanılması çok önemli bir nokta. Burayı siz de altını çizin. Çünkü e, geri dönüşümün asıl mantığı bu maddelerin yeniden kullanılabilmesi ve çevreye daha az zarar vermesi. Geri dönüşüm denir. Yeniden kullanılmasına geri dönüşüm denir. Geri dönüşüm sayesinde atık miktarı azalır, enerji tasarrufu sağlanır, doğal kaynaklarımız korunur. Ayrıca geri dönüşüm ekonomiye katkı sağlar. Çocuklar, ekonomiye nasıl bir katkı sağlar sizce? Mesela bir cam şişesine daha az para vermek durumunda kalabilirsiniz zamanla. Bu da bizim ekonomimize katkı sağlar. Mesela yurt dışında ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bu bizim yediğimiz, içtiğimiz plastik şişeleri onlar için bir otomat yapmışlar ve otomatlara o plastik şişeleri at, attıkça o otomat size karşılığında bir para veriyor. Yani bu sayede ne oluyor? Siz de kendi ekonominizi güçlendirmiş oluyorsunuz. Yurt dışında bu tür uygulamalar var. Umarım bir gün bizim ülkemizde de olur ve biz de geri dönüşümün aslında ne kadar faydalı bir durum olduğunu öğrenmiş oluruz daha iyi bir şekilde. Ee, bu nedenle geri dönüşümü desteklemeliyiz. Geri dönüşümü olan atıkları uygun geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Yani bakın burada çocuk ne yapıyor? Bir cam şişe var elinde ve onu cam kutusuna atıyor. Cam geri dönüşüm kutusuna atıyor. Eğer biz bunu plastik kutusuna atarsak burada bir yanlışlık olabilir ve plastiklerin geri dönüşüldüğü yere gidebilir ve bu da onun kullanılmaz hale gelmesine sebep olabilir. Onun için e, uygun olan atıkları doğru çöp, doğru geri dönüşüm kutularına yerleştiriyoruz, atıyoruz.
Evet, şimdi burada neler var? Doğru yanlışlarımız var. Hangisi doğru, hangisi yanlış karar vereceğiz buradaki ifadelere. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Kağıt atıklar rastgele çevreye atılabilir. Sizce bu doğru bir önerme mi? Tabii ki hayır. Çocuklar, kağıtlar için ayrı bir geri dönüşüm kutusu vardır ve kağıtlar tekrar kullanılabilen maddelerdir. Onun için onları muhakkak geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Meyve ve sebze kabukları geri dönüştürülen atıklardır. Çocuklar, meyve ve sebzelerin geri dönüşümü olmaz. Onun için e, buna yanlış diyebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Meyve ve sebze kabuklarından sizler farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela belki anneniz ya da babanız bunu yapıyordur. Ee, bazı kabukların turşusu yapılabiliyor ya da e, soğan kabuğu, patates kabuğu gibi e, sebze kabukları, meyve sebze kabukları geri dönüşüm e, gübre için kullanılabiliyor. Gübre niyetine kullanılabiliyor. Yani bitkiyi daha güzel hale getirebilmek için onun toprağına ekilebiliyor. E, bu tür tabii ki e, çalışmalar yapabilirsiniz. Ancak genel olarak meyve ve sebze, sebze kabukları geri dönüşümü olmayan atıklardır. Onları direkt çöpe atabilirsiniz. Atık cam şişe ve kavanozlardan yeniden şişe ve kavanoz yapılabilir. Bu doğru çocuklar. Hatta bizler de bazı cam şişeleri ve kavanozları direkt geri dönüşüm kutusuna atmak yerine de kendi evimizde tekrar tekrar kullanabiliriz. Çünkü cam şişenin kullanım süresi çok daha uzundur. Eğer bunu kullanmak istemiyorsanız kendi geri dönüşüm kutunuza atarsınız. Ardından onu e, muhakkak bir tekrar cam şişe ve kavanoz haline getirebilirler. Geri dönüşüm sayesinde kaynaklar çabucak bitmez. Evet, kaynaklarımızı daha az kullanmış oluruz. Daha az çevreye zarar vermiş oluruz. Onun için bu da doğru. Metal atıkların geri dönüşümü olmaz. Sizce bu doğru mu? Tabii ki hayır. Onlar tekrar tekrar kullanılabilen nesnelerdir ve onun için farklı bir kutu vardır. Metal atıklar için farklı bir kutu vardır. Onların da geri dönüşümü olur. Atık piller ayrı bir yerde biriktirilmeli, biriktirilmeli ve pil toplama kutularına atılmalıdır. Evet, bakın okulumuzda fark ettiyseniz zaten pil toplama kutuları ayrı bir yerdeydi. Bu doğru. Çünkü piller içerisinde radyoaktif maddeler olduğu için çöp gibi bir alana girdikleri zaman küçük patlamalara ya da büyük çaplı patlamalara bile sebep olabiliyorlar ya da zarar verebiliyorlar çevreye. Onun için onların farklı bir yerde biriktirilip kullanılması gerekiyor. Tekrar geri dönüşüme kazandırılması gerekiyor. Ee, onun için onları farklı bir kutuda toplayıp biriktiriyoruz. Geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar. Kesinlikle bu doğru çocuklar. İlk başta kendi ekonomimize, e, biz zaten kendi ekonomimize katkı sağlarsak aynı zamanda ülke ekonomisine de katkı sağlamış oluruz. Onun için geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar diyebiliriz. Evet çocuklar, şimdi burada B'de ne diyor? Aşağıdaki geri dönüşüm kutularının içine hangi atıkları atabileceğimizi yazalım diyor. Hemen bakalım burada.
İlk geri dönüşüm kutumuzda ne var? Bir plastik şişe var değil mi? Sizce biz buraya ne atabiliriz? Hemen şuradan çizim kutumuzu alalım. Biz buraya içmiş olduğumuz suyun şişesini atabiliriz. Sonra ne atabiliriz mesela? Şampuanların kabını atabiliriz. Şampuan kabımız eğer plastikse bunları buraya atabiliriz. Evet, ikişer tane örnek yazacağım. Sizler bu örneği plastik olan herhangi bir nesneyle yine çoğaltabilirsiniz. Cam, camlara geçelim. Burada bir cam geri dönüşüm kutusu var. Cam deyince benim aklıma direkt anne babalarımızın kullanmış olduğu baharat kavanozları geliyor. Cam kavanozlar geliyor. Onları geri dönüşüm kutusuna atabilirsiniz. Zeytinyağı şişesi eğer camdansa zeytinyağı şişesi yine onu e, cam geri dönüşüm kutusuna atabilirsiniz. Hemen burada ne görüyoruz? Kağıt, sanki burada bir araya gelmiş kağıtlar var değil mi? O zaman biz buraya ne, ne atabiliriz? Kağıtları atabiliriz sadece. Kağıtlarla ilgili ne olabilir? Mesela bazı yiyeceklerin kağıt paketleri oluyor. Kağıt paket atabiliriz. Bunlara dikkat edelim. Bazıları plastik, bazıları kağıt oluyor. Sakın e, plastik kapları kağıt geri dönüşüm kutularına atmıyoruz. Kağıt paketleri atabiliriz. Ya da çok eski bir gazete mesela. Yine burada geri dönüşüme gidebilir. Evet çocuklar, şimdi buradaki örnekleri siz e, maddenin türüne göre plastikse plastik, camsa cam, kağıtsa kağıt. Hangisine uygun görüyorsanız çoğaltabilirsiniz. E, şimdi sizlerden hemen şuraya kapatayım, kapatayım. Siz burayı yazdınız. Şimdi sizlerden sayfa yüz onu yapıp bana göndermenizi istiyorum. Herhangi bir sorunuz varsa sorularınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hepinize iyi dersler dilerim.